Günaydın Burak. Artık selamımı da mı almıyorsun?
İş dışında seninle herhangi bir bağımın olmasını istemiyorum Meltem. Ama ne yazık ki aynı hastanede çalışıyoruz. Yoksa mesleki beraberliğimizin olmasını da istemezdim.
İş demişken, sevgilin hangi cehennemde? Yoksa yine sahil köşelerinde seni mi bekliyor? Fırsat bulamıyor mu çalışmaya?
Yasemin'den uzak dur Meltem. Onun tadını kaçırmanı hiç tavsiye etmem.
Kaçırırsam ne olur?
Çirkinleşmek için hiçbir fırsatı kaçırmıyorsun, değil mi?
Çirkinleşen ben değilim. Asıl çirkin olan sizin tavırlarınız. Gizli saklı ucuz kaçamaklarınız.
Meltem yeter artık. Bak bugüne kadar senin kalbini kırmamak için elimden geleni yaptım. Ama artık yeter. Biraz daha zorlayacak olursan artık benim bambaşka bir yüzümü göreceksin. Bunu bil. Yasemin'den de benden de uzak dur. Anlaşıldı mı?
O iş o kadar kolay değil. Benimle baş edemeyeceksiniz siz. Vazgeçmeyeceğim senden. Asla.